Bir mi çekeceğiz değil mi? Evet. Kayıtta mıyız efendim?
Kayıttayız.
Evet efendim, Kozmetik Bank'tan efendim yeni yerimizde bugün 1 Ekim 2013. Daha geç, daha yeni yer tam düzelmiş, çok çok dağınık. Şimdi Türkiye geneli sen beni çek, arkadaşı çekmeye. Surat Kargo'yla Türkiye geneli ürünleri göndermeye devam ediyoruz. Konya'ya. Ondan sonra efendim İzmir'e. Ondan sonra efendim şeyde Karabük'e, Karabük'ün tabii ilçesi. Türkiye genelinde efendim adres teslimi de artık veriyoruz efendim. Kapıda ödemeyle. Yani iki adet tüy dökücü, iki adet tüy yok edici anatürel 35 TL gönderiyoruz. Bunları sevinirim efendim benim. Özellikle bu ürünlerle ilgili mesela dün de daha önce yani efendim 2 ay önce yani ürünü alan kişiye de verdik. Tamam efendim, görüşürüz Sayın Müdürüm. Gel gelsin bizim gel bu taraftan çek. Devam et.
Evet.
Natürel görüntülerle. Kargo böyle gidiyor. Kargonun ismi yok. Tamam, geç bunu. Şimdi arkadaşlar videoda yüzlerce efendim video var. Kozmetik marka özellikle bu sene natürel. Ondan sonra tüy yok edici. Tabii tanıdık kağıda bakayım. Yanımızda broşür diyor. Ben hazır değiliz. Bu sene natürel. Ayrıca anatürel tüy yok edici losyon. Bir de özellikle dünyanın en iyi sivilce kremi. Biz bu ürünleri efendim dünya geneli biz bunları efendim dağıtımı zaten yapıyoruz. Yani nasıl dağıtım yapıyoruz? Mesela geçenlerde bir arkadaşımız Trabzon'da bir kardeşimiz geldi. Fil dişinde kalıyor. Fil dişinde görevli. Geldi mesela bu özellikle fil dişinde efendim Drogba'nın, Gazi Drogba'nın işte ülkesinde aşırı sivilce sorunu var. Onunla ilgili bir görüşme yaptık. Yani en önemlisi özellikle internette efendim sanalda, internet dışında bir de efendim videolarda satışta çok büyük bir aldatmaca var. Efendim bedava veriyoruz diye kandırıyorlar. Kesinlikle onlara aldanmayın. Biz hiçbir ürünü bedava vermiyoruz. Kendi hakkımıza veriyoruz. Düzgün bir şekilde efendim bir nevi bir müşteri ürün verirken sonrasını düşünüyoruz. İnan ürün de elimizde şimdi hani bazen efendim abartı olmasın, Allah şahit. Vallahi ürün yok. Bak ürün bir tane tek rafta kalmış diyeceğim. Hani belki kimse inanmaz. Yani yoğun bir ilgi var. Bir de ürünlerimiz direkt hani fabrikasyon gibi yoğun bir şekilde rastgele yapmıyoruz. Bir ürünlere su bırakmıyoruz bazı ürünler gibi. Özellikle tüy yok edici anatürel tüy yok edici burada şimdi olsa da aslında anatürel tüy yok edici losyon özellikle çok doğal ve ham maddesi yani özel olduğu için yapımı da biraz zor. Sonuç itibariyle bir de bu arada günlük çekim diyoruz. Bu arkadaş beni çeken, şunu çekeceğim. Berberimiz diğer berber daha önceki bir çekimde vardı. Şimdi daha önce siz bir kuaför olarak en son sizde sürdüm. Daha sonraki çekimlerde normalde tüy yok edici sürmemişim. Bak sağ tarafta tüy gerçekten az.
Doğrudur.
Burada daha fazla var ikisi arasında. Geç eskisi gibi de sürmüyorum ha. Mesela Ağdara aldıktan sonra sağ tarafa daha önce biz hani anatürel tüy yok edici sürüyorduk. Tüy altı çok günlük çekimle. İşte bugün 1 Ekim 2013 Kozmetik Bank'tan günlük çekimle yeni yerimizde.
Sizlerin karşısında oldu. Ayrıca birçok videomuzda bir ekleme sorunu var. Özellikle iPhone'la çekmişiz. Şey işte efendim YouTube'da genelde yüklüyoruz. Bir sorun var. Sizlere efendim natürel ürünlerimizin natürel bir şekilde tanıtmayı tekrar sizlerin efendim karşısında olacağız. Bugünlük böyle kapatabiliriz efendim.